Evet arkadaşlar, bugün kağıttan dinozor nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Ee, öncelikle yirmiye yirmi bir kağıt alıyoruz. İlk olarak bir ucu çapraz olacak şekilde bir uçtan diğer uca katlıyoruz. Açıp şimdi, e, bu uçtan diğer uca katlıyoruz. Ortada bir çapraz işareti oluşacak. Kağıdı açıyoruz. Şimdi kağıdı ters çeviriyoruz. Bu sefer, e, bu kenarla bu kenarı üst üste bindirip katlıyoruz. Açıyoruz. Bu tarafta bir çizgimiz oluştu. Şimdi bu tarafta oluşması için bu kenarla bu kenarı üst üste bindirip katlıyoruz. Şimdi ters çeviriyoruz. Şu iki kenardan tutup sıkıp indirdiğimiz zaman ortada şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Ardından bunun diğer kenarları şöyle yapıp küçük bir kare oluşmasını sağlıyoruz.
Kareyi elde ettikten sonra şu kenarı köşeden tutup şu kenarla ortada oluşan çizgi üzerine oturacak şekilde iki kenarı yerleştirip bastırıyoruz. Aynısını karşı tarafa yapıyoruz. Ardından ters çevirip aynı işlemleri bu tarafta da uyguluyoruz. Benim kağıdım A dörde göre kalın olduğu için tam olarak katlanması zor oluyor. A dört kağıdından yaparsanız sizin için daha kolaylık olur. Bu şekilde bir e, şekil elde ettik. Şimdi üstte bir üçgenimiz oluştu. E, bu orta çizgi üzerinden üçgeni iç bu tarafa doğru, içe doğru katlıyoruz. İyice bastırıyoruz. Şimdi aynı şekilde tam tersine katlıyoruz. Şimdi gördüğümüz gibi böyle bir şekil oluştu. Bu iki kanadını açıyoruz. İki kanadını açtıktan sonra bir katmanını dışa doğru açıp şu oluşan çizgiler doğrultusunda içine katlıyoruz.
Hemen ters çeviriyoruz. Bu kısmını da aynı şekilde açıp iç kısmına doğru aynı şekilde katlıyoruz. İyice bastıralım ki hatları sağlam olsun. Ardından bunu içe katlıyoruz. Şimdi küçük kısım altta kalacak. Sol tarafta küçük üçgenin olduğu taraftan kağıdı orta çizgiye doğru yaklaştırıp bastıracağımız zaman sadece burası önemli. Şu ortaya kadar tamamını bastırmıyoruz. Ortasına kadar bastırıyoruz. Sonra aynı bastırma hareketini bir de diğer tarafına uyguluyoruz. Yine ortaya kadar bastıracağız. Şurada oluştu zaten bir şeyimiz. Bastırdık. Şimdi ne oldu? Bu kenarlardan bastırınca burada iç kısımda üçgen oluşturduk. Şöyle üçgenimiz oluştu. Şimdi bu doğrudan bu şekilde şu iki kenarı birleştirerek bu şekli elde ediyoruz. Şimdi e, dinozorun kafa kısmını buradan e, içe doğru katlayıp şu doğrultuda gelen kağıdın sanki devamını sağlıyormuş gibi aynı uzantısında uçları denk gelecek şekilde, ucu denk gelecek şekilde katlayıp katlayıp e, aynı şekilde tam tersine de katlıyoruz. İki taraftan da.
Şimdi bu kafa yapısının düzgün bir hal alması için açıp iç kısmından, şu iç kısmından dışa doğru katladığımızda sabit durması bu şekilde olacak. Ne sağa ne sola yapmayacak bu şekilde. Şimdi ağız kısmını yapmak için yine aynı şekilde bir bu tarafa katlıyoruz. Ağzını bir diğer tarafa katlıyoruz. Ardından bu iç, bu kağıdı iç kısmına katlayıp ağız kısmını da oluşturmuş oluyoruz. Şimdi ön ellerine gelirsek artık el mi ayak mı? İç kısmına doğru katlayarak şöyle bir biraz da önünde küçük bir şey bırakalım. Ellerinde yapmış olduk. Şimdi arka ayaklarını yapalım. Şimdi e, aldığımız üç tane yaprağımız kaldı, değil mi? Arka kısımda. E, iki tanesi bacak, bir tanesi de e, arka kısmı, kuyruk kısmı olacak. Üstteki kağıdımızı alıp bu kısımda geniş, uç kısma doğru daralan bir açı oluşturuyoruz. Ve katlıyoruz. Aynısını tam tersindeki kağıda da uyguluyoruz. Aynı doğrultuda olursa şuraları iyi katlayalım.
Şimdi bacakları yaptık ama ayaklarını da oluşturmamız lazım. Ee, İlk önce iç kısmına doğru bacağını katlıyoruz. Aynı mesafede diğer bacağını da katlıyoruz. İçe doğru ama. Şimdi içe doğru katladığımız bacağını yine iç kısımdan doğru dışa doğru şöyle katlıyoruz. Bakın şuradan iç kısımdan ağrı şöyle yapıp yine yerle paralel olacak şekilde katladık. Aynısını yine iç kısımdan diğer tarafında katladık. Şimdi dinozorun iç kısmını açıp şu iç kısmını bacak hizasına kadar paralel şekilde şöyle düz bir hatta katlıyoruz. Diğer tarafıyla aynı mesafede olsun. Buraları iyi bastırırsınız. Ve e, dinozorumuz hazır.